Merhaba arkadaşlar. Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 19 Ocak Çarşamba Antalya yarış programımızı açıyoruz sevgili dostlar. Evet, güzide şehrimiz Antalya'da da hipodromumuz açılmış oldu ve de ilk yarışlarımıza adım atıyoruz. İnşallah bize uğur getirir. Güzel, bol kazançlı bir gün geçiririz. Tüm yarış severlere, herkese bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Evet, Antalya'da 7 koşulu bir programımız bizleri bekliyor. Ben birinci koşudan itibaren 7 plasa oynayacak ikili deneyecek arkadaşlar için bir şeyler aktarmaya çalışacağım. İnşallah faydalı oluruz sevgili dostlar. Evet, sizlerin de ufak tefek dokunuşlarla üstesinden geleceğimizi düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşu 7 plasemizin başlangıç saati saatlerimiz 14'ü gösterdiğinde bir maiden koşuyla start verilecek. 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kumda mücadele verecek 8 safkanımız. Burada bir ekürümüz olacak. 3 safkan da iştirak etmişler. 5, 6 ve 8 nolu safkanlar ekür olarak start alacaklar. Evet, benim burada 7 nolu Sultan Gelin diyeceğim sevgili dostlar. Mehmet Kaya ile Bursa'dan da yakından tanıdığımız çim koşuları, kum performansı da gerçekten son koşularına baktığımızda etkili bir performans sergileyerek pistten bir üçüncülük çıkarttı. Dördüncü kulvar, 4 kulvar olması bence avantaj olacak ona sevgili dostlar. Ayağına seri bir safkan Mehmet Kaya ile çıkıp bir beyaz bayrak aynı yarışı yapma ben de çok yakın. Benim 7 plasede banko adayım olacak. Buna en ciddi rakip üst üste <clears throat> pardon arkadaşlar, yaptığı koşulardan pistten ikincilik, üçüncülük çıkartan 5 nolu safkanımız Ekürler buna en ciddi rakiptir. Ama ben 7 nolu Sultan Gelin benim banko adayım, arkasına Ekürler'den 5 nolu safkanımız ve de 4 nolu safkanımızla Cemal Tepe ile start alacak olan 4'ü de arkasına Caner Tepe ile ekleyebiliriz sevgili dostlar. 7 bankom arkası 5 ve 4 bırakarak ikili ile deneyebiliriz sevgili dostlar. Evet, ikinci koşumuz altılı ganyanımızın başlangıç ayağı olacak. Handikap 17 bir mücadele, 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kumda mücadele verecek 7 safkanımız.
mücadele edecek. Evet, gruba bakıldığında sevgili dostlar yani sürpriz şansına sahip olan safkanlar da var burada sevgili dostlar. Tabi bakıldığında bir nolu safkanımız yaptığı son koşuları mükemmeldi. İstanbul ve Sentetik'te ve Kocaeli'de başarılı. Bursa'da aynı şekilde başarılı koşularına bir yenisini daha ekleyebilir. Antalya pistinde Onur Öztürk de ilk tercihim benim bir nolu safkanımız olacak. Grubunda çok çok önde tuttuğum bir safkan. Buna iki nolu Palavan eşlik edecektir sevgili dostlar. İkinci şanslı safkanım. Üçüncü atım Bay Artu diyeceğiz. Gökhan Kocakaya ile mutlaka şans vermemiz doğru olacaktır. 5 nolu Demented Alaaddin Küründük'le yani seri bir safkanımız. Lonar temsilcisi etkili bir performans yine gelecektir. Ve de 4 diyerek burada da kuponumda bu 4 safkanı, 5 safkanı pardon arkadaşlar ayırmadım. Kuponumda şans vereceğim. Yani etkili performans beklediğim safkanlar. Tabii Red Ninja'ya geldiğimiz zaman Erkan Tunç da o da start alacak. Yani kazanabilir mi? Kazanabilir. Kazandığı koşular da var sevgili dostlar. Yani baktığımızda Ankara pistinde iyi koşular çıkarttı. Son Adana'da da üçüncülük ve ikincilik çıkarttı. Yani burada diş geçirebileceği rakipleri birazcık güçlü olduğundan ben geri planda bıraktım sevgili dostlar. Bunu da bilgi olarak sizlere aktarayım. Yani 1'den 5'e kadar yazdık mı rahat bir yarış seyrederiz. Tabii ki bir nolu safkanımız yani risk alacak arkadaşlar yönelebilir. Ama ben rakiphanesinde 2, 3, 4 ve 5'e de bir şans vermek ben de doğru olacağını düşünüyorum. Evet, üçüncü koşumuza geçtiğimiz zaman altılı ganyanımızın da ikinci ayağı, beşli ganyanımızın başlangıç handikap 21 bir mücadele. 4 ve yukarı Arapların 2000 metre kumda mücadele verecek 6 safkanımız. Evet, burada da bakıldığında Yüksel abi Ahmet Çelik'le bir iki adım öne çıksa da rakip hanesinde ben ona rakipleri de var. İlk şans safkanın 1 nolu Yüksel abi, ikinci atım 3 nolu Demet Ahmet, Dedem Ahmet, Çetin Taş'la, sonradan 2 nolu Peköz ve de 4 nolu Cevahir Tay diyerek burada da 4 safkanı ayırmadan kuponda şans vereceğim. Sıralamamız 1, 2, 3 ve 4 nolu safkanlar kuponumuzda yer alması gereken safkanlar olacak. Evet, dördüncü koşumuza geçtiğimiz zaman kısa vade 7 Antalya Vali Koşusu 4 yukarı Arapların 1400 metre kumda mücadele verecek 7 safkanımızın mücadelesi bu zevkli mücadelede kazananı belirleyecek. Evet, kazananı burada 3 nolu Ege'nin Aslanı, yani Adı üstünde Ege'de. Bakalım ilk Antalya pistinde birinciliğe ulaşabilecek mi? Ege'nin aslanı benim bir iki adım önde tutuyorum sevgili dostlar. 2 nolu Derviş Bey ikinci şans vereceğim safkanlardan biri. 1 nolu Atik Atik sevgili dostlar ve de 5 nolu Mazlum Kral diyeceğiz. Gökhan Kocakay'la 5'te 3 yaparak iyi bir form yakaladı. Etkili yine koşularını bizlere izlettirecektir sevgili dostlar. Sıralamam benim 3 nolu Ege'nin aslanı başta olmak üzere 2 Derviş Bey, 1 nolu Atik Atik ve de 5 nolu Mazlum Kral diyerek burada da 4 safkanı önceliğim olacak. Evet, 5. koşumuza geçtiğimiz zaman sevgili dostlar bir maiden koşu. İkinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kumda mücadele verecek. Evet, burada ben 3 safkan yeterli olacaktır bu koşuda. Önceliğim 2 nolu Osiris diyeceğiz. Fatih Rüstem Bebek'le. İkinci atım 4 nolu safkanımız Mehmet Kaya'yla ve de 6 nolu Queen Ayça diyerek Hişman Çizik'le yeterli olacaktır. 2, 4 ve 6 benim önceliğimdir. Bu 3 safkanı ayırmada kuponumda şans vereceğim. Evet, 6. koşumuz altılı ganyanımızın da 5. ayağı olacak. Kısa vadeli bir mücadele. 3 yaş İngilizlerin 1400 metre kumda mücadelesini izleyeceğiz. Burada benim banko adayım çok çok uygun bir grupta koşacağını düşündüğüm. O da Gökhan Kocakaya'yla rahat bir birinciliğe elde edecektir. Gökhan'la 3'te 3 yaptı. 4'te 4 yapma çok çok yakın. Bir nolu safkanımız benim banko adayım olacak. Arkasına ikili deneyecek arkadaşlar 4 ve 5'i de bağlayıp bir ikili de deneyebiliriz. Bir bankomdur 6. koşuda. Evet, 7. koşu altılı ganyanımızın son ayağı kısa vade 8-1 koşu 4 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre kumda mücadele verecek 8 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada bir ekürümüz olacak. 3 nolu Alessandra ve de 6 nolu safkanımız ekür olarak start alacak. Evet, burada ben iki safkanı ayıramadım. Bu iki safkanın mücadelesi bence birinciliği belirleyeceğini düşünüyorum. Junior Çınar, Halis Karataş da büyük ihtimalle çıkıp yine liderlik isteyecektir. Ama ben sonlarda 3 ve 4 nolu safkanımız benim etkili gelip pistten bu iki safkanın arasındaki mücadele birinciliği belirler. 3 ve 4 benim için yeterli olacaktır bu koşu için. Önereceğim iki safkan sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan Antalya programımız için Önerdiğim safkanlar, bir tane banko adayımız vardı. İnşallah yanılmayacağımız bir program geçiririz. Antalya'ya iyi bir başlangıç yapıp güzel bir ikramiye ile inşallah ayrılırız sevgili dostlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Yazdığınız safkanlar ganyan olsun. Hoşçakalın.